Çıktım artık. Gerçek babası burada.
Dünyaya getirmekle baba olunmuyor.
Canım sıkılınca sağa sola saldırırım ben.
Uzak dur Ahu'dan.
Kalbim yerinden çıkacak gibi.
Sürpriz.
Takoz İrfan geri döndü.
Öldürdünüz.
Ya adalet işte böyle yerini bulur avukat. Halkım benim gibileri sevmez. Bilmez ama senin gibi sahtekarları hep benim gibi adamlar aklar.
O kadar güvenmeyeceksin kendine. Her zaman çıkar planlarını alt üst eden biri. Unutma. Senin için çarpan tek bir kalp hayat kurtarır.